Türkiye'nin enerjideki bağımsızlığını ilan edeceği ve kısa bir süre sonra ise ihracatçı konumuna geçeceği o Karadeniz'deki beş yüz kırk milyar metreküplük doğalgaz rezervini devreye sokacak olan çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Türkiye bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. İşte o, o bölgedeki yüz yetmiş kilometrelik Tuna bir kuyusundaki doğalgaz rezervini, dört yüz beş milyar metreküp doğalgaz rezervini karaya taşıyacak ve oradaki işleme tesisine taşıyacak olan e, boru hattını döşeyecek Castoro on isimli İtalyan gemisi Türkiye'ye giriş yaptı ve şu an Çanakkale Boğazı'ndan geçiş yapıyor. Kameraman arkadaşım Kemal Erkin Kopuzcu da gösteriyor. O gemiye Danimarka bandralı Master Tripok isimli bir römorkörle birlikte Türkiye Kıyı Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı römorkörler de eşlik ediyor. Özel sistemlerle donatılmış bu gemi o bölgede öncelikle iki aşamalı işlemlerden ilki olan elli metrelik sığ boru serme işlemini yapacak ki kısa bir süre önce Filyos Limanı'na doğalgaz o boru hattındaki boruların gelmiş gelme işlemi tamamlanmıştı. İşte elli metrelik o ilk sığ ser, boru serme işlemini yapacak olan Castoro on İtalyan gemisi çalışmalara başlamak üzere Filyos Limanı'na doğru yol almaya devam ediyor. Aslında ikinci aşamada ise yine Castorano isimli bir başka İtalyan gemisi gelecek ve o da iki kilometrelik derin do-, do-, boru döşeme işlemlerini yapacak ki bu Türkiye için bir milat kabul ediliyor. Çünkü Türkiye oradaki rezervleri Başkan Cumhur Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. beş yüz kırk milyar metreküplük Amasra bir kuyusuyla birlikte Tuna bir isimli kuyudaki rezervleri artık karaya taşıyacak. Hemen şunu belirtelim. İşte o işlemler bittikten sonra ilk etapta iki bin yirmi üç yılında günde on milyon metreküp doğal gaz üretilebilecek ve oradaki işlemler alındıktan sonra Türkiye'deki doğal gaz şebekesine devreye sokulacak ve artık Türkiye enerjide çok büyük bir adım atmış olacak diyelim. İşte onlardan ilkini Castoro on gemisinin Çanakkale Boğazı'nın geçişini gösterdik. Umarız ki bundan sonraki kısa zaman sonra ise diğer geminin geçişini görmek için burada oluruz diyelim ve sözü Çanakkale Boğazı'ndan size bırakalım Merve Tepe.